Diğer bir soru, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Müşrik birine zekat düşer mi? Kardeşler, zekat ibadettir. Ve İslam'ın rükünlerinden bir rükündür. Allah Azze ve Celle kitabında zekatın farz olduğunu, akimus salate ve atuz zekah, Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık yüz yerde namazla beraber zikrediyor. Farz olduğunu Allah Azze ve Celle kitabında aktardı. Aleyhissalatu vesselam da sünnette bunu bize aktardı. Fakat inneme sadakatu lil fukara vel mesakin vel amiline aleyha vel muellefeti kulubuhum Tövbe suresi altmışıncı ayet-i kerimede sekiz taifeden, sekiz kısımdan bahsetmiş, bakabilirsiniz kardeşler. sekiz taifeden bahsederken Allah Azze ve Celle orada bu sekiz taifenin dininden bahsetmemiş. İnneme sadakatu lil fukara, sadaka fakirler içindir. Vel mesakin, miskinler içindir. Vel amiline aleyha, zekat memurları içindir. Vel muellefeti kulubuhum, vel muellefeti kulubuhum, muellefe kulüpler içindir. Burada din dine girmemiş. Sadece muellefe kulüpten bir din anlayışı işareti vardır. Ama geriye kalan taksimatta Allah Azze ve Celle dine değinmemiş, genel zikretmiş. Bu genelliği göz önünde bulunduran bazıları zekat müşriklere gidebilir, muellefe kulüp olursa demişler. Fakat cumhura göre müşriye zekat verilmez. Zekat verilen kişinin Müslüman olması gerekir. Aleyhissalatu vesselam Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderirken Ya Muaz inneke setekdumu kavmen ehle kitabin. Ey Muaz, kitap ehli bir kavme gidiyorsun. Felyekun evvelu ma ted'uhum ileyhi en yuvahhidullah. Onlara davet edeceğin ilk şey Allah'ı birlemek olsun. Allah'ı bir rivayete en yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Resulullah ve teşhadetü en la ilahe illallah, rivayetler çoktur. Feiza feinhum ata'uke lidhalik, eğer sana bu konuda itaat ederlerse ثُمَّ أَعْلِمْهُمْ بِأَنَّ اللّٰهَ اَفْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ. Onlara her gün ve gecede Allah'ın beş vakit namazı onlara farz kıldığını söyle. فَاِنْهُمْ أَطَعُكَ لِذَٰلِكَ, eğer onlar e, bu konuda da sana itaat ederlerse sonra onlara onların fakirlerinden, onların mallarında bir sadaka olduğunu söyle. O sadaka onların zenginlerinden alınıp onların fakirlerine verilir. Tu'khadhu min agniyaihim ve turaddu ila fukaraihim. Müslümanların zenginlerinden alınır, Müslümanların fakirlerine verilir. Buradaki zamir Müslüman ulemanın ittifakıyla fakir, zengin olan alim, zengin olan Müslümanlara ve zengin olan fakirlere gider. Tu'khadhu min agniyaihim ve turaddu ila fukaraihim. Onların zenginlerinden alınır, Müslümanların zenginlerinden alırsın. Ve turaddu ila fukaraihim feturaddu ila fukaraihim. Onların fakirlerine çevrilir. Buradan bu hadisten e, yola çıkarak İslam alimleri müşriklere, gayrimüslimlere Muvahhid olmayanlara, Müslüman olmayanlara zekat verilmez demişler ki cumhurun görüşü de budur. Muellefe-i kulüpte ihtilaf vardır. Vel muellefeti kulubuhum, sahih olan, tabi başka görüşler de varsa en sahih olan İslam'a yeni girmiş, İslam'a yeni girmiş, kalbi İslam'a ısındırılmaya çalışılan aşiret reisleridir. Aşiret reisleridir. Veya tehlikesi umulan, tehlikesini bertaraf etmek için kalbi yumuşatılması istenen aşiret reisleri ve liderleridir. Genelde bu müellefe-i kulüp zamanımızda çok istismar ediliyor. Kişi fakir ailesine veriyor diyor, ben müellefe-i kulüpten veriyorum. Müellefe-i kulüp, yani bu adamın İslam'a bir zararı olamaz ki müellefe-i kulüp yapıyorsun. Burada müellefe-i kulüpteki rivayetlere bak, hepsi aşiret önderleridirler. Onların kalbi İslam'a çek, yani çekilsin, kalbi İslam'a meylettirilsin diye veya zararları defedilsin diye onlara verilmiş. Allahu alem ve alem. Müellefe-i kulüp Safvan bin Umeyye gibi Mekke'nin önderleri ve liderleridir. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir.